No.
Mitraş bro, mitraş.
Later, later, later.
Just go.
The fuck, bro.
Bak mı dedi?
<laughs> Bak can.
Arkalıyorum ben, bir tanesini aldım tünelde.
Çabuk koş koş koş, adamlar geçiyor.
Bak flash.
Net hile var kanka.
Yok oğlum. Lan kar kar.
Net hile var.
Tamam. Ne oluyor ama?
One side.
Kadir arkanda. Arkanda diyorum oğlum sana amına koyayım bir saat.
Ananı avradını sikeyim. Ya arkamda plant site'da amına kodum.
Yarra soğuk baklava ver, soğuk baklava.
Sen ne de mi tat? Oo, Çiğdem abla.
Oo, cana gidelim mi Kadir?
Gidelim gidelim. Maçtan sonra balkonda otururuz onlarda.
Balkon mu var yarram bizde?
Ya orada işte anladın sen beni.
Enver.
Efendim.
Mitraş mitraş.
Ya Deagle'la oynuyorum.
Hadi gidelim oğlum. Tango niye gelmiyor?
Deagle'la oynuyorum, sizden çok vuruyorum amına koyayım ya. Nasıl bir lav varsınız amına. A P var.
Orospu çocuğu ağzıma attı bombayı. Bir tane hepsi A'dalar.
Gel. Gel gel.
Bekle, sis atıyor, flash atıyor. Girin abi.
Gelin abi. Anı. Oğlum arkada ya, ben beni niye arkadan vuruyorlar sürekli amına koyayım ya.
Öldüm lan mı, ölmedim mi? Ha, ölmüş. Bu
Gözünü seveyim.
Hayır hayır, canım yok, canım yok oğlum, canım yok,
kim, Enver mi bu?
Vur bir tane vur.
yapma.
Bırak lan bombayı. O M A P, o M A P değil o lan.
A W P değil ki o. U S G.
<laughs> Aferin sen.
Ya Enver Kürt müsün ama?
Enver diyor ki
Bu tarafı gördünüz mü? Kanka dikkat edin, flash attım.
ya mal mısın oğlum?
Kadir niye flash atıyor?
Mal amına koduğum ya. Yersiz piç ya. Bak yine öldüm.
One mid.
Ben vuracağım hepsini.
Bombayı nereye atıyor?
Bak babamdan laf yiyorum harbi.
Vuracağım oğlum, rahat ol. Ama sakin olsanız oğlum, vuracağım diyorum amına koyayım.
Onanı satayım.
Kadir abiniz burada.
Yarın diyor iftara gelsem olur mu?
B, one B, one B.
İftara gelsem olur mu diyor.
One short.
Enver diyor ki bu gelmesin diyor.
Sus. Sus yarram sus.
Go, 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 go. Nice shot.
İki vuracak.
Ace'i kes. beş vurdum. Hayırdır amına.
Al al A W P al. A W P al.
A P değil yarram.
Abi al al al.
Hepsini vurdum amına koyayım. Ace attım. Hayırdır. on bir kill şuraya bak.
Oo adam.
Drop, drop, drop. Orange. Drop me.
Ya ben bu oyunu oynuyorum amına koyayım.
Ya sus lan.
Drop me, orange.
Sus sıfatını sikerim.
Yarram ye. Ne o drop'u.
Optik mi geldi?
Bomba olmasın burada. Bak gel bak. Orospu evladı hep geziyor amına koyayım.
üç.
Ya sikerim ben oyundan koptum ya.
Niye?
Ne bileyim amına koyayım.
Ya flash flash atıyor kanka Enver, ondan kopmuşsundur.
Canım.
Kanka em şey Kadir sen de harbiden düzgün oyna kanka, yapma amına koyayım ya.
<laughs> Amına. Ya konuşmayı yeni öğrendim. Ya yürü git kardeşim. Şuna bak, elleri ben alıyorum roundları. Ne konuşuyorsun amına?
Ya Avel.
Hadi gel uzun. Hay. Flash'ını sokayım ya.
Of, ananı sikeyim ne attı?
B, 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 B.
Kanka hepsi burada.
Nerede?
Mid'de. Bak bombayı uçtu hatta. Gel. Az siktir ya. Mid mid vurun.
Nerede alt trende?
Mid mid lan. Sabahtan beri mid diyorum amına. Dark'ta A P yerinde.
Gerçekten beni vurdu mu orospu çocuğu?
Sar uzun niye gelmiyor ya?
Ya keleşim bitti amına koyayım.
Kadir hala bana ipnelik yapıyor. Tünelden giriyorum önüme sis atıyor oğlum, bir sal amına.
Gitme gerizekalı, sen C T'sin, pusu atman lazım, sen seversin.
Ya sana ne amına koyayım ya? Sen kimsin yarra?
Ya nasıl sana ne amına koydum?
Sikeceğim haberi yok amına koyayım.
Alt tünele niye girdin? Sis atacaktım sana. Koşuyor, şorta çık diyorum çıkmıyor. Öl öl.
Bak şimdi bak bak.
Bak aptal amına koyayım. Tane tane sıkıyor. Tane tane.
Yarram gayet net gördüm adamı amına.
E niye götüne götüne sıkıyorsun? Kafasına dokunsana bir tane aptal.
Amcık seçemedim ki adamı, tam köşede gözüküyordu piç.
Ya ne adam seçiyorsun amına koyayım ya.
Bir silah versenize bana, gözünüzü seveyim.
Ya siktir git biriktir al amına koyayım.
Hadi Enver. Enver.
O verdiğin bin lirayı
Para yok oğlum, para yok.
Enver.
A K aldım.
da unut kardeşim. Yok sana para maramı.
A K aldım oğlum. Gelin uzun girelim gelin.
Can flash atacağım bak, kör olma. Zınk. Tamam B B B. Şimdiye kadar gelmedi dersek gelmezler kanka.
Mid mid mid.
Mid diyorlar lan ne be?
Doğrudur.
Short geldi, short geldi, short geldi.
Tamam. Yeter, kör olmak istemiyorum artık. Doğru doğru. Short.
Hay Kadir. Ananı satayım kafadan vurmuş.
Oğlum benim sayemde ben kör ettim, sen vurdun ama. Helal Emre.
Ha, diğerini de alıyorum ben.
Burada ikisi de. Tu tu tu.
Nerede?
Ver ver ver.
Tu tu ikisi de short.
Short'ta can. Hadi aslanım.
Canını aldım birinin bayağı. Canı yok.
Ah be canım.
Ya bu can çıksın Emre gelsin amına koyayım.
Tangol. A W P bro.
Evet. A site bro, A site. Plant amına kodumu sal.
Side side side.
<coughs> Ananı sikeyim seni.
Bak. Bak. Öldü bu amına. Mal amına.
Ölmez bu, ölmez. Bak kutudan çıkacak kesin.
Bağırma.
Fuck.
No panic, no panic. Tango. Nice, nice bro.
Idiot player, idiot player. Amına soktu.
Hayır. Kaç oradan ama.
B, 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 B tünel var.
Ben direkt yaptım. <laughs> Ben direkt teslim oldum amına. Gördün mü abi? Geldi Kadir altında.
Biliyorum.
B'deler B'deler.
E, B'den de bu tünelden geldi amına koyayım.
B B.
Hayır oğlum, B olamaz.
Enver yürü midden amına koyayım yürü.
Hadi sikelim bunları. Flash da aldım.
Harbi sikelim bu sefer.
Geleyim ben de.
Kanka sen gelme amına koyayım. Sen bizi kör ediyorsun moruk. Mitraş mitraş.
Arka var mı görmedim.
Var var.
Ay var var, Dark'ta bir tane daha var.
Yaktım. Ananı sikeyim ya. Yaktım orospu çocuğunu.
Vurun onu, vurun onu, vurun onu. Kaçmasın.
Bak yaktım orospu çocuğunu öldü.
Ya Clark.
Beni vurdu ölür ayak amına koyayım.
Push orospu çocuğu, push. Run bro run. Yes. Short short short. Hadi.
Ananı sikeyim.
Bu ya.
Bal bala göte vurdu amına ikisinde. Bro A K give me.
Hadi yine rush hadi.
Rush rush.
Colt A K give me bro.
Flashları alın abi.
Fuck off.
Rush rush mitraş.
Oha silah attı lan.
Tamam ben aldım. Baba nereye yanıltıcı attı amına koyayım.
Yanıltıcı atmadım oğlum.
Ben bomba bomba alamadım. <laughs> At, atamadı yanıltıcı.
Moruk alayı be amına.
Emin Can Keskin.
Hadi çektik mi silahları gidiyorsun?
<laughs>
<laughs>
Topu da götürelim lan. Alcan. Ben getiriyorum topu da amına koyarım. Bu topu B side'e götürebilir miyim acaba ya? Ya siktim anamı.
He. Anahtarın yok mu? Var.
Geldi böyle.
Hadi. İyi tamam hadi geç.
Tamam duydum seni. Tamam duydum seni. Can gel buraya.
Bak ya.
Ne oluyor lan?
Kim o amına koyayım ya? Lan refleksle sıktım biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Üstüme sık, ben mermiye zıplayacağım. Hadi amına koyayım.
Bilmiyorum ben.
Lan arkanda amına koyayım. Enver sarhoş musun amına koyayım ya?
Oğlum Telefonla uğraşıyorum. Telefonla.
Can siker böyle işte. Affetmez.
Telefonla uğraşıyorum lan.
Ha.
Hı, hı.
Ben S S C aldım moruk, geçmiş olsun. Satacağım maçı.
Hadi bak.
Şuraya bak, yirmi adam vurmuşum. Sizi mi taşıyacağım her maç amına?
Hadi de A P mi var lan? He? Götürme ya, bırak kalsın hadi.
<laughs> Enver öldü amına koyayım.
Ara ne olacak bir şey olmaz. Bir saat sonra geleceksin nasıl olsa. Bırak. Bilmiyorum anne, kısılmıyor işte. Ben nereden bileyim?
Enver şu kadını bir rahat bırak ya. Ya yapma amın feryadı yapma. Amına kodumun salağı seni. Yarrağımın kafası. Sen ne malsın ya? Aptal. Amına kodum salağı. Geri zekalı. Tam oynamaya başladım amına koyayım. Yarrak gibi benimle uğraşıyor ya.
Hep böyle ya. Al.
Aptal çal. Ya küfür edeceğim şimdi var ya. Zor tutuyorum kendim amın feryadı ya. Beynini siktimin cahil tokatlısı ya.
Öldürürüm lan bu kaderi.
Enver sen de sikerim şimdi sus amına.
Yara.
Pis küfür.
Baksana bana sıkıyor hala amına. Ya harbi sikeceğim ya.
<laughs> Öldü amına. Enayi silahı Enver.
Sırf var ya adam öldürmeye de o Kamil'e yaklaştım ya, o yüzden böyle yapıyorum.
Enayi silahı Enver. Hadi Can oyna biraz, adam vur amına.
Yarram sen beni salsan ben zaten çok iyi oynuyorum amına koyayım.
Saldım moruk maçı ya. Adam vurmuyorsunuz amına koyayım. Ben taşıyorum ki.
Ya yarramı salın.
Enver şey Can bak bize, bak bak Can bak bak arkana bak Can. Can.
Ananı s-
<laughs> Can şehit oldu. <laughs> Tövbe tövbe. Zaten böyle ya şehit olur ya yalan olur ama.
Hadi niye beni bıraktın lan?
Arkamız gelmiş.
Kadir'de hain pusuda düştü amına koyayım.
<laughs>
Ananı sikeyim bir tane adam birden. Onda da flash çıktı amına koyayım.
Kanka adamlar kazansın, boş ver, biz kazanırız yine ya.
Moruk salmıyorsun ki oynayak amına.
Neyse bu el vuracağım hadi keleş aldım.
Biri saz çalıyor. Enver şu binalarda otursan ne olur lan bak şuralara.
Ne güzel olur değil mi?
Düşünsene burada oturuyoruz her gün kapışıyoruz amına.
<laughs>
Sen mal mısın sen ama?
Enver şey diyormuş beyler A site'de.
Kanka nerede oturuyorsun? A site'da. Hadi can git önden git.
Oğlum herkes ölüyor umarım.
Gideni sikiyorlar Enver orada A W P'yle.
Kadir orada lan.
Durun kanka gitseniz amına.
<laughs> Sen koş koş.
Geldi ha.
Allah. Ya Resulallah.
Long push bro, okay. Long push.
Kanka bence short'tan gidelim midi smoke'layıp.
Ya kes sesini, beni dinle, yürü. Long push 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 push.
Mid smoke short rush.
Attım bir flash, siz atın bir tane varsa. Tamam devam et devam et.
Gir Kadir gir, gir. Arkandayım arkandayım.
Tamam devam et, koş moruk. Geçtik.
Short'tan geliyorlar.
Bakma.
Daha yok. Tamam hadi hemen kurun bomba kimdeyse.
Bomba diğer çocuk.
Koş koş kur. Bro side bro.
Bomba en sondaki çocukta. Kalbinin kalinde.
Amına koyayım. Burada var bir tane, onu vuralım. İki oldu. Ananı hile.
Oğlum şimdi nasıl buradan bunu?
Oha! Ne oluyor amına koyayım? Kadir bomba sendeymiş ya mal.
Ulan Kadir.
Yok oğlum bende değil.
Come here, come here.
Hadi bu oyundan sonra kahveye çıkalım sikerim ya.
Aynen ya, kahve özledim
Yürüyün
Ya
ben ya.
amına koyayım. Hava alırız az.
sikerim kahve.
Vallahi kahve özledim ya.
Param var amına koyayım ya.
Hem Kadir attık.
Param var amına koyayım, ne kahvesi ya siktir.
Attık bin lira devam.
Kahve özledik ya.
Yok kardeşim ya.
Kardeşim kahve özledik ya.
Harbi dün Emre ile oynadık bizi tribe soktu amına koyayım.
Vallahi iki saat alacağım bunu.
E, Kadir bile fark etti diyor ki moruk diyor niye böylesin diyor amına koyayım. Niye mutsuzsun diyor amına koyayım.
Öyle bir şey demedim.
Bu nasıl bana vuruyor ya?
Ananı sikeyim.
Ya öyle amına koyayım kaç tane. Dur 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 yakın.
<laughs> Flash'la bize dönüyor.
Geldi ağzıma attı C dört şuna bak.
Bak! Bro! Bak!
Hadi kurtardım götünüzü, yine iyisiniz.
Kafamıza flash, gözümüze flash. Bak şimdi burada da atacak bak izle.
Yok yok dur birazdan şimdi değil.
Geldi.
Vur o zaman. Lan sana vuruyordum, kim o? Ban yiyeceğim amına koyayım. Geçmedi.
Ya gir! Lan gir adam arkana.
Çık lan! İpneye bak, sıkıştırdı beni ya.
Last B, last B, last B, last B.
Bomba nerede?
Last B, last B.
E go. Aga flash attım olmadı.
Kahvedeki çalışanlar.
Ben şu C dördü şey yapayım.
Şu kahve yirmi beş lira borcumu vermem lazım ya.
Ben yüz elli taktım oğlum bir şey olmaz amına.
Hadi be girmedi.
Ananın amını sikeyim ya. Şu A W P'yi alın Dark'tan. Of.
Aldım.
Nasıl ya?
Oo.
Önce ben vurdum amına. Nasıl ben yedim ya?
Ben de aynısını yaşadım az önce. Direkt kafa attı bana.
Siktir git ya.
Ya sen ne biliyorsun ya? Amın feryadi.
Go mid, go mid.
Kar yağdı. Oy.
Hı?
Susun.
Car, car, car.
<laughs>
Ha?
Ben round'u verecektim ya.
Kar kar kar. Var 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 var.
Kar.
Ya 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 ya.
Vurmuşum daha ne yapayım amına koyayım.
yirmi yedi kardeşim ya lan.
Ya otuz oğlum işte.
E yarram ben de on beş vurdum, hayırdır amına.
Ben de on üç vurdum abi.
Bak yarramın kafası. Bak bak. Bak amın oğlu. Beni çıldırtma bak. Harbi sikeceğim şimdi seni ha. Bak yine attı gözümün önüne, görüyor musun? Ne kodum salağa. Oraya da smoke koydu.
Bak ya. Adamın görüş alanı kapatıyor ya.
<laughs> Giriş alanı ne oğlum, ne alaka?
Ma.
<laughs>
Bak.
Bak ya.
Yok oğlum ben <clears throat> rakibi atmaya çalışıyorum da cam buradaymış, görmedim.
A, A.
Eee.
Aynı anda sıktık ha oldu.
Car.
Nerede lavuk? Nerede? Kar mıydı?
Sağa geçti, sağa geçti.
Arkadan geldi, arkadan arkadan.
Hadi bak, hadi siktiler seni şimdi.
Oğlum teke tek kalk. Vurayım mı vurmayayım mı?
Aa.
<laughs> Vereceğiz oğlum maçı, vereceğiz, boş ver.
Gerçekten emin ediyoruz. Amınıza koduklarım.
Beraber mi?
Vereceğim oğlum maçı, kazanacak onlar.
Kaç Kadir'i vurayım mı?
<laughs> Ban yersin. <laughs> Kadir vurayım diyor göt diye. Bir maçta Inferno girelim ya.
Yok ya, çıkalım sıkılalım.
Kahveye gideceğiz oğlum ya.
Hava çok iyi. Yürü.
Aynen.
Para yok oğlum, ne kahvesi ama. Hava çok güzel, kahveye gidelim.
Kahve kahve.
Ne alaka amına koyayım.
Tabii.
Daha iyi amına.
He, mis gibi.
Sizin aç karnınızı mı doyuracağım amına koyayım kekle şeyle amına. <laughs> Her şey işte.
<laughs>
Can Kadir'e bir tane vursana kafasına.
Götü yiyorsa vursun bak bak. Görüyor musun? Ben bundan niye oyun oynayayım moruk şimdi?
Canı sikecekler bak. Can short A W P var.
Ananı sikeyim,
Vay amına koyayım vurdular
Aa yattı.
tam flash koyuyordum ya.
ya. Tüh ya. Benim elimde bomba kaldı amına koyayım.
Hadi kahveye gidelim hadi. Hadi hadi kahveye.
Hadi yürüyün yürüyün.
Ya ne kahvesi moruk?
Hadi hadi hadi.
Çık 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 çık.
Yok yok.
Enver benim üstüm hazır.
Hadi hadi ya. Tamam kardeşim benim de hazır. Eşofmanlarımdan çıkıyorum.
Hadi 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 biraz eğlenelim.
Hadi.
Yuppi.
Ben duşa giriyorum kardeşim, hadi görüşürüz.
Ya hadi lan Kadir yürü, in aşağı.
Ya sikeceğim dışı ya hadi.
Ben duşa gireceğim oğlum, yok.
Ulan ben saçımı kestirdim, duşa girmedim, hadi amına.
Hadi oğlum hadi.
Yok yok abi ben duşa gireceğim.
Hadi hadi.